Konya halkına soruyoruz. Yarın akşam oynanacak olan Fenerbahçe-Galatasaray derbisini kim kazanır?
Fenerbahçe 2-1 alır.
Fenerbahçe.
Galatasaray.
Skor olarak?
2-1.
Bence Galatasaray alır.
Skor olarak?
2-1.
Fenerbahçe-Galatasaray derbisini kim kazanır?
Bir ihtimal beraber, ondan sonra Galatasaray.
Fenerbahçe kazanır.
Skor olarak?
3-1 Fenerbahçe.
Galatasaray.
Skor olarak?
2-0.
Tabii ki Fenerbahçe, kim olacak başka?
Skor olarak?
3-0.
Golleri kim atar?
Musa Sow, Kuyt, Selçuk.
Fenerbahçe tabii.
Skor olarak?
Skor olarak 2-0.
Peki golleri kim atar?
Golleri Webo ile Kuyt.
Sizce?
Galatasaray.
Kaç kaç?
2-1.
Golleri kim atar?
Drogba, Burak.
Galatasaray 2-1 alır.
Galatasaray tabii ki de.
Skor olarak kaç kaç sonuç?
3-2 Galatasaray alır.
Galatasaray tabii ki.
Bence berabere biter.
Valla Drogba 1-0 Galatasaray.
Galatasaray kazanır.
Fenerbahçe kazanır tabii ki de.
Skor olarak?
Skor 3-1 Fenerbahçe alır.
Golleri kim atar?
Golleri Emenike atar, Kuyt atar. Bir daha Emenike atar.
2-1 Galatasaray alır.
Peki sizce?
Bence de öyle.
0-0 biter ama 2-0 bu yan yana 0-0. 0-0 olacak. İki tane 0.
Sizce?
3-1 Fenerbahçe alır diyorum.
Fenerbahçe Galatasaray derbisini tabii ki Galatasaray kazanır.
Skor olarak?
Skor olarak 2-1 diye düşünüyorum ama Fener gol atamayabilir yani. Evet.
Siz?
Tabii Galatasaray kazanır. Ben de 1-0 kazanırız diyorum.
Peki golü kim atar?
Golü yani Sneijder oynarsa Sneijder atar. Oynamazsa tabii Drogba'dan bekliyoruz.
Sneijder oynarsa Galatasaray 2-1 alır bence.
Sizce?
Bence Sneijder oynasa da oynamasa da Fenerbahçe alacak.
Sizce kim kazanacak? Fenerbahçe tabii ki de.
Skor?
3-0. Fenerbahçe.
2-0 Fenerbahçe.
3-2.
Sizce?
Fenerbahçe kazanacak. 6 Kasım'ın yıl dönümünde farklı bir galibiyet bekliyoruz Galatasaray'dan. Fenerbahçe'den özür dilerim.
Peki sizce?
1-1 beraber bitecek maç.
3-1 ben Fenerbahçe alıyorum. Alır diyorum. Goller Kuyt, Emenike, Sow diyorum.
Galatasaray.
Skor olarak?
2-0.